Tedavisinden iyi haberler gelmeye devam ediyor. İşte bir hafta önce virüs teşhisi konulan yetmiş altı yaşındaki Neriman Bukeli sağlığına kavuştuktan sonra alkışlar arasında taburcu ediliyor.
Hipertansiyon var bende. Tansiyonum yükseldi, onun için geldim.
Peki şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyiyim maşallah. Çok iyiyim. Herkes e, aniden e, başı sıkıldığı zaman hastanemiz çok güzel ilgilendi. Doktorlarımız, hemşirelerimiz ellerine kollarına sağlık, güç kuvvet versin, cümlesine şifa versin herkese.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyiyim Allah'a şükür. En çok <laughs> torunlarımı özledim.
Kanal on altı haber nokta com.